Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size GoPro Hero 12 en iyi ayarlar videosu hazırladım. Bu videoda size özellikle benim için en iyi çalışan ayarları veriyor olacağım. Ancak ışın durumuna göre bu ayarlar değişiklik gösterebilir. Her zaman bu ayarlar en doğru ayarlar olmayabilir. Işık çok değişken olabilir. Çok değişik senaryolarla karşılaşabilirsiniz. Bunun her zaman en iyi ayarı yok. Yapmanız gereken benim size önerdiğim ayarlardan yola çıkarak kendi ayarlarınızı oluşturmak. GoPro Hero 12 ile ilgili detaylı kullanım kılavuzu videosu yayınlamıştım. Bu ayarları neden yapıyorum mantığını o videoda bulabilirsiniz ve tam kullanım kılavuzunda o videoda bulabilirsiniz. Bu video aslında kullanım kılavuzu videosunun devamı niteliğinde. O yüzden eğer ilk defa GoPro alıyorsanız o videoya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada ilk yapmamız gereken, önce yukarıdan aşağı geliyorum. Buradan Controls Easy'yi öncelikle Control Pro yapıyorum. Daha sonra ayarlara giriyorum. Preferences'a giriyorum ve buradan videoya geliyorum. Bunlar çok önemli. En kaliteli görüntüyü almak istiyorsanız burayı high yapacaksınız. Daha sonra buraya gelip 10 bit yapacaksınız. Ancak bunları yaptığınız zaman dosya boyutlarınız oldukça yüksek olacak ve eğer zayıf bir bilgisayarınız varsa, eski bir telefonunuz varsa dosyalarınızı görüntülemekte, oynatmakta ve düzenlemekte zorluk çekeceksiniz. Burada karar vermeniz gereken şey, en iyi kaliteyi mi çekeceğim, en iyi performansımı sunacak bana. Eğer bilgisayarınız zayıfsa, düzenleme yapmakta zorlanıyorsanız o zaman biraz kaliteden ödün vermeniz gerekiyor. Burayı standart yapacaksınız. Burayı da 8 bit yapacaksınız. Burayı eğer bilgisayarınız güçlüyse ve renk düzenlemesi yapmıyorsanız aslında 8 bit yapmakla 10 bit yapmak arasında sizin için bir fark olmayacaktır. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız burayı direkt 8 bit de yapabilirsiniz. Ancak ben 10 bit yapacağım. Anti-flicker seçeneği de geleceğim. Burayı 50 Hz yapacağım çünkü Türkiye'de çekim yapıyoruz. Türkiye'de ışık frekansları 50 Hz. Eğer bunu 60 Hz'e alırsam floresanlı bir ışık ortamında oldukça titreşmeye sebep olacaktır. Ancak 50 Hz yaptığımız zaman bunun da dezavantajı göreceğiniz gibi 60 FPS'i, 120 FPS'i ve 240 FPS'i artık göremiyor olacağım. Eğer gündüz çekim yapacaksanız 60 Hz'i kullanabilirsiniz. Böylece 60, 120 ve 240 FPS gibi seçenekler karşınıza çıkacaktır. Ancak benim size verdiğim örnekler şu anda 50 Hz üzerine olacak. Şimdi ilk ayarımız HDR yapıyorum ve HDR aslında en iyi görüntü kalitesini verecektir. Ancak diyor ki burada ışığın iyi olduğu zamanlarda kullanmanız gerekiyor. O yüzden bu yaptığım ayar normal şartlarda kullanacağınız, ışığın iyi olduğu, yeterli olduğu durumlarda kullanacağınız bir ayar olacak. Diğer karar vermeniz gereken şey 16'ya 9 mu çekmek istiyorsunuz, 8'e 7 mi çekmek istiyorsunuz? Bunun farkı şu. Eğer Instagram için çekim yapıyorsanız 16'ya 9 çekeceksiniz ve bu kamerayı dik çevirerek çekim yapacaksınız. Böylece en iyi görüntü kalitesini alırsınız. Yine aynı şekilde YouTube Shorts için de. Ancak çektiğiniz görüntüyü hem YouTube'da kullanmak hem de Instagram Reels'te kullanmak istiyorsanız, YouTube Short'larda kullanmak istiyorsanız 8'e 7 çekeceksiniz. 8'e 7 ne demek? Göreceğiniz gibi alttan daha uzun, kenarlardan daha kısa bir çerçeve oranı olup bu çerçeve oranını YouTube'a yaymak ya da Instagram'a kırpması daha kolay olacaktır. Ancak siz tek bir kanalda, tek bir tarzda yayın yapıyorsanız burayı her şekilde 16'ya 9 tercih edin. Şimdi buradaki seçeneklerimiz 24, 25, 50 FPS. İlk ayarda 25 FPS seçeceğiz ve buradaki de açılar linear lock, linear wide, super view ve hyper view. Soldan sağa geçtikçe açı genişleyecek ancak kenarlarda yamuklaşma oranı o kadar çok olacaktır. Bakın şuradan size göstereyim. Şurada wide diyor. Kısa yollar bunlar. Eğer bunu linear artı lock alırsam linear lock'ın özelliği ufuk çizgisi kilitleme. 360 derece kameraya çevirseniz bile ufuk çizgisini sabitliyor olacaktır. Linear'a gelirseniz bu da hemen hemen aynı açılara sahip göreceğiniz gibi, ancak bunda ufuk çizgisi kilitleme özelliği olmayacaktır. Wide'a alırsam göreceğiniz gibi daha geniş açı çekti. Super View alırsam daha geniş açı çekti ve Hyper View alırsam daha da geniş açı çekti. Ancak göreceğiniz gibi kenarlarda çok fazla eğilme, bükülme yaptı. Eğer eğilme, bükülme sevmiyorsanız en kötü ihtimal lineer ya da linear lock çekeceksiniz. Yine buradan ayarlardan devam edelim. Ben bu durumda bunu lineer olarak kullanacağım. Hyper Smooth bu stabilizasyon çeşidi. Off derseniz stabilizasyon kapalı olacaktır. On derseniz stabilizasyon açık olacaktır. Auto Boost derseniz stabilizasyonu hareketin yoğunluğuna göre otomatik yapacaktır. Ben bu durumda Auto Boost'u tercih ediyor olacağım. Buradaki özelliklere baktığımız zaman da zaten perde değerini, ışığın pozlama telafisini değiştirebilme gibi bir şansınız yok HDR'de. Beyaz dengesini değiştirebilirsiniz ama bunu otoda tutacağız. Keskinlik medium'da kalacak. Renge gelirsek burada da iki tane seçeneğimiz var. Vibrant ve Natural. Bu sizin zevkinize, tercihinize kalmış. Ben genel olarak natural'i kullanıyorum. Doğal, daha doğal renk profili. Ancak sosyal medya için Vibrant biraz daha ideal olacaktır Instagram için. Bunu deneyip kendiniz karar verin. Raw Audio'yu kapalı tutuyoruz. Wind, rüzgar gürültü önlemeyi de otomatikte tutuyor olacağım. Ve burada da kısa yollar var. Kısa yollarda sol alt lens ayarlarını yap. Sağ alt ayarlara giriyor ve burada upper right üstteki sağ köşede Hyper Smooth özelliğini seçiyor olacağız. Buradaki kısa yollar bizim için yeterli olacaktır. Özellikle bunu doğal ışın olduğu zamanlarda, iyi ışığın olduğu zamanlarda her durumda kullanabileceğim bir preset oldu bu. Bu preseti vlog yaparken kullanmayın. Ancak vlog yapmıyorsanız başka her şey için bunu kullanabilirsiniz. Eğer açıyı değiştirmek istiyorsanız gelir buradan açıyı değiştirebilirsiniz. Geniş açı yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bunun yanı sıra buradan gelip Dilediğiniz ayarı değiştirebilirsiniz. Ve buradan gelip yine stabilizasyonu açıp kapatabilirsiniz. Eğer hareketsiz çekim yapıyorsanız stabilizasyonu kapalı tutmanızı tavsiye ederim. Ancak biz bunu hareket esnasında genelde kullanıyor olacağız aksiyon kamerası olduğu için. Peki şimdi ikinci presetimizi yaratalım. Yine buraya geliyorum. Yine video preseti seçiyorum ve yine HDR'ı seçiyorum ve bir daha bunu gösterme diyorum. Ve bu sefer 50 FPS'i seçiyorum 4K'da. Bu sefer göreceğiniz gibi iki tane seçeneğim var. Linear ve wide. Ben yine linear'ı tercih edeceğim. Hypersmooth Auto Boost olacak ve burada yine keskinlik medium, renk yine tercihinize kalmış. Ben burada natural'i seçiyor olacağım. Raw audio off, wind auto'da olacak ve kısa yollarımda yine bu şekilde sol altta lens, sağ altta ayarlar, üst boş ve Hypersmooth seçili olacak üstteki sağda. Buna geliyorum, motor diyorum. Bunu genelde motorculara tavsiye edeceğim bir ayar olacak. Ancak sadece motorda kullanmanız gerekmiyor. Aksiyon esnasında aksiyonun olduğu her durumda bu preseti kullanabilirsiniz. Aksiyondan kastım motosiklet üzerinde, kayak yaparken, futbol oynarken, avcılık yapıyorsanız, hareket halindeyken, bisiklet sürüyorsanız, koşuyorsanız ve ışığın iyi olduğu durumlarda bu ayarları kullanabilirsiniz. Şimdi buraya gelelim. Bir tane daha preset yaratalım. Yine video presetini seçtim. Bu sefer standardı seçiyorum. Standardı seçtiğiniz zaman 9'a 16 kayıt yapabilirsiniz. Direkt dik olarak kayıt yapabilme şansınız var. 4'e 3 ve 8'e 7 çerçeve oranlarınız var. Ancak burada yine size 16'ya 9 ya da 8'e 7 arasında bir tercih yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer dik çekiyorsanız yine 16'ya 9'u seçip bunu bir şekilde dik monte ederseniz kameraya daha iyi sonuç alabilirsiniz. Yine 4K 25 FPS. Bu sefer wide'ı seçiyorum. Stabilizasyon auto boost ve diğer ayarlara baktığımız zaman ISO min 100, ISO max 1600, keskinlik yine medium'da, renge siz karar verebilirsiniz. Ve lens modlarına baktığım zaman bunları da aynı şekilde bırakıyor olacağım. Buradan EV Comp'u seçeceğiz. Bu sefer farklı olarak ve tamam diyorum. Ve buna da diyelim ki selfie diyelim. Ve bu özelliği özellikle vlog yaparken kullanıyor olacağım. Kısa yollara baktığım zaman neden bu kısa yolları seçtim? Eğer ışık çok fazla vuruyorsa ve rahatsız ediyorsa görüntü, bunu gelir eksi 0.5 artı 0.5 bu aralıkta gider gelirim. Ve yine açıyı daha da geniş açı isteyebilirim çünkü vlog yapıyorum ve her yeri göstermek istiyorum. Hyperview seçebileceğim gibi buradan lineer, linear lock gibi açıları seçebilirim. Buradan gelip ayarları yine değiştirebilirim. 50 FPS, 100 FPS yapabilirim. Bunu selfie yaptık. Şimdi bir ayar daha yapalım. Yine buraya geliyorum. Yeni preset yarat diyorum ve yine video preseti seçiyorum. Bu sefer standartı seçiyorum. Geliyorum 50 FPS seçiyorum. Yine 4K'yı seçtim. Bakın 5.3K'yı seçmiyorum. Wide'ı seçiyorum. Hypersmooth Auto Boost olsun yine. Diğer özellikleri aynı bırakıyorum. Perde otomatikte, ışığın pozlama telafisi 0. Bu sefer ISO Max'ı geliyorum. 3200 yapıyorum. Keskinlik medium.
Renk, natural ya da vibrant, bunlardan birini seçebilirsiniz. Ancak bu sefer karşımıza flat çıkıyor. Flat'ı tercih etmenizi tavsiye etmiyorum. Ya natural ya da vibrant'ı seçin. Flat oldukça düz renk profili ve diğer ayarlar aynı kalıyor ve kısa yollar aynı. Buna tamam diyorum ve buna geliyorum. Water. Su altında kullanıyorsam bu preseti kullanıyor olacağım. Normal snorkel'la dalıyorsam bunu kullanacağım. Eğer yine dalgıçsam ancak tüplü ve housing'de çok derinlere dalıyorsam o zaman 25 FPS kullanmanızı tavsiye edeceğim. Su altı ayarlarım daha çok 10 metreye kadar olan ayarlar için geçerli. 10 metreden daha derinlere dalmak istiyorsanız bir housing kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu kamerayla en fazla 10 metreye dalabilirsiniz. 10 metreden de daha fazla derine dalıyorsanız 25 FPS'ten de öteye gitmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü derinlere daldıkça ışık azalıyor. Işık azaldıkça da FPS değerleri yükseldikçe ışığa daha fazla ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve suyun altında bu ışığa sahip olmadığınız için ne kadar düşük FPS'lerde çekerseniz daha iyi sonuç alacaksınız. Ancak yine kırmızı filtreler gibi ilave filtreler ve housing'de kullanmanız gerekiyor. Şu anda bir ayar daha yapalım. Create new preset diyorum. Yine video preset'i seçiyorum. Yine standartta kayıt yapacağım. Yine 16'ya 9, 4K'da 100 FPS seçiyorum. Eğer 120 FPS'e ihtiyacınız varsa az önce gösterdiğim ayarlardan anti-flicker'ı 60 Hz yaparsanız 120 FPS'te karşınıza çıkacaktır. Buradan lineer yapıyorum burayı ve stabilizasyon yine auto boost, EVComp 0, ISO min 100 ve ISO max'ı geliyorum buradan 3200 yapıyorum. Keskinlik medium, renk natural'dayım ben ve diğer ayarlar aynı ve bunu OK dediğim zaman buna geliyorum, Epic diyelim ve Epic'i seçiyorum. Bunda özellikle daha sonra montaj programında slow motion ağır çekime değiştirmek istiyorsak kullanabileceğiz bunu. Eğer 100 FPS çekersem 25 FPS bir video yaptığım zaman 4 katı kadar yavaşlatabilirim. Bu epic olsun daha çok sinematik çekimlerde. Bunu normal hızda yayın yapmak istiyorsanız kesinlikle 100 FPS, 120 FPS kullanmayacaksınız. Eğer yavaşlatma yapmayacaksanız kesinlikle 60 FPS'in üstüne çıkmayacaksınız. Daha akıcı görüntüler olur. Hayır, olmaz. Bilgisayarınızı aşırı derecede kasar, bilgisayarınıza kesik kesik görüntüler verir ve amacınıza da hizmet etmez. Eğer normal görüntüleyecekseniz maksimum 60 FPS çekim yapacaksınız. Şimdi asıl en önemli ayarlarımıza bakalım. Yine buraya geldim ve yeni bir preset yarat diyorum. Yine video preseti seçiyorum ve buradan geliyorum 4K yine 16'ya 9, 25 FPS'teyim. Lens geniş açı, Hyper Smooth'u auto boost yapacağım ve ISO'yu bu sefer 6400'e çıkartıyorum. Keskinlik yine medium'da, rengi bu sefer vibrant yapacağım. Perde değerini geliyorum buradan 1/100 yapacağım. Beyaz dengesi yine otomatikte ve buna OK diyorum ve buna diyorum ki indoor ve indoor'u seçiyorum. Eğer gece çekim yapacaksanız, karanlıkta çekim yapacaksanız ya da iç alanlarda çekim yapacaksanız ve hareketli çekimler yapacaksanız bu ayarı kullanıyor olacaksınız. Eğer iç alanlarda hareketsiz duran çekimler yapacaksanız tek yapmanız gereken şey buraya gelip stabilizasyonu off yapmak. İlave yapmanız gereken başka bir şey yok. Eğer gece hareketli çekecekseniz Auto Boost'u seçeceksiniz ve verdiğim bu ayarları kullanacaksınız. Buraya ancak bir kısa yol daha atayabiliriz. Buna da şurada off yazan yer var ya, buna geleceğim ve buraya shutter ekleyeceğim. Ve burada shutter var. Bunun sebebi eğer görüntü hala çok aşırı derecede aydınlıksa, hani hava belki iyice kararmamış olabilir ya da çok aydınlık bir gecede olabilirsiniz. Öyle bir durumda bunu geleceksiniz, 1/200 yapacaksınız. Gece kayıt yaparken size tavsiyem mümkün olduğunca kamerayı az sarsmaya çalışın. Bu kameralar hala gece çok iyi performans göstermiyor. Hala en iyi sonucu alamayabilirsiniz. Özellikle stabilizasyon işin içine girdiği zaman gece oldukça başarısız sonuçlar verebiliyor. Bu yüzden size tavsiyem gece çekecekseniz mümkün olduğunca kamerayı az titretmek, az hareket ettirmek. Bir preset daha yaratalım ve buna da yeni preset yarat diyorum. Yine video diyorum. Yine standart 16'ya 9. Bu sefer çözünürlüğü 2.7K'ya alıyorum ve 200 FPS seçiyorum. Buradan lensi istediğiniz lens seçebilirsiniz. Stabilizasyon, auto boost ve ISO min 100, ISO maksimumu da 3200 yapıyorum. Keskinlik medium'da, renk natural ya da vibrant siz tercih edebilirsiniz ve buna OK diyorum ve buna da custom diyelim ve tamam diyelim. Bunu da aşırı derecede ağır çekim yapmaya ihtiyacınız varsa kullanacaksınız. Bu ne zaman kullanabilirsiniz? Çok hızlı hareket eden bir objeyi çok ağır çekimde çekmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yani bir kuşun kanat çırpışlarını çekmek istiyor olabilirsiniz. Ya da bir cismin düşüş anını çok ağır çekimde çekmek istiyor olabilirsiniz. Öyle bir durumda bunu kullanacaksınız. Video ayarları bu kadar. Şimdi diğer ayarlara bakalım. Timelapse ayarları. Buradaki seçeneklerimiz Time Warp. Time Warp'a bir bakalım. Burada da yine aynı şekilde 8'e 7 mi, 16'ya 9 mu, 9'a 16 mı çekmek istiyorsanız onlara karar vermeniz gerekiyor. Yine 4K öneriyorum. Açıları buradan seçebilirsiniz. Burada çok büyük bir değişiklik yapmanıza gerek yok. %1600 normal ışık şartlarında uygun çalışacaktır. Burada tek farklı olarak yapmanız gereken şey hızını, speed diyor. Hızını seçmeniz gerekiyor. Burada maksimum 10x'i seçmenizi tavsiye ediyorum. Eğer 15x ya da 30x gibi daha yüksek hızlarda çekim yaparsanız daha sonra bunun çok hızlı olduğunu düşünürseniz yavaşlatabilme şansınız olmayacak. Ancak 10x çekerseniz bunun çok ağır olduğunu düşünürseniz montaj programında daha fazla hızlandırabilirsiniz. Genelde benim kullandığım maksimum 10x Hız oluyor ve daha sonra bunu dilersen montaj programında daha da hızlandırabiliyorum istediğim kadar. Diğer seçenek yıldız izleri, ışık boyama ve araç ışıkları. Araç ışıklarından örnek vereyim. Yine 4K 16'ya 9. Açıyı buradan değiştiremiyorsunuz. Çok büyük bir seçeneğiniz yok. Trail length short, buna siz karar verebilirsiniz. Burada örnekleri var. Bu kısa. Eğer uzun istersem bu uzun. Eğer maksimum istersem bu da göreceğiniz gibi maksimum derecede size araç ışıkları verecektir. Ben şu anda uzunu seçeyim öncelikle. Burada değiştirmeniz gereken ayar ISO min 100, ISO max da 100 olacak. Böylece daha yüksek bir hareket bulanıklığı verecek ve burada eğer baktığınız ekrandan ışık yetmiyorsa böyle bir durumda yapmanız gereken şey shutter'ı değiştirmek. 5 saniye, 10 saniye, 30 saniye. 10 saniyenin çok üzerine çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Ancak ışığın durumuna göre 3, 5, 10 saniye yapabilirsiniz. Bunun için de bir tane örnek çekersiniz. Çok uzun süre beklememek için bakarsınız ışık yetmiş mi yetmemişse perde ne kadar uzun açık kalırsa o kadar çok ışık girecek ve ne kadar uzun açık kalırsa o kadar güzel hareket bulanıklığı yaratacak. Amacımız burada bu. Ve bunu yine yıldız izleri ve diğer ayarlarda da aynı mantıkla kullanabilirsiniz. Zamanlamayı 3 saniye tutun çünkü buna bastığınız zaman kamera titreyecektir. Hemen kayda başlamasın. 3 saniye sonra başlaması uygun olacaktır. Ve eğer çok uzun süre çekim yapacaksanız buraya bir süre atayabilirsiniz. 15 dakika, 30 dakika çeksin gibi. Ancak genelde çok uzun çekimler yapmanız gerekiyor ve diğer ayarları da çok değiştirmenize gerek yok. Timelapse zaman aşırı çekimler yapmak istiyorsanız bu biraz karışık çünkü ışığın durumuna göre çok fazla ayar yapmanız gerekebilir. Ancak burada yine 4K'yı tercih edin. Linear ya da wide. Ben linear'ı tercih edeceğim. Interval süresi, buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. 0-5 saniyede, yarım saniyede bir tane bir fotoğraf alsın derseniz yarım saniyede bir fotoğraf alacaktır. Ancak genelde yarım saniyede bir fotoğraf aldığınız durumlar genelde kalabalık gibi ortamları çekecekseniz kullanılır. 3-5 saniye gün batımı gün doğuşuna iyi olacaktır ve daha uzun çekimlerde daha uzun süreleri tercih edebilirsiniz. Yani bir günü çekmek istiyorsunuz. Bir gün boyunca bütün bulutları çekmek istiyorsanız belki bunu 60 saniyede bir çekebilirsiniz. Bunun hesaplaması şöyle. Eğer 10 saniyede bir fotoğraf alırsam 25 FPS'te bunu yayınlamak istiyorsanız 25 FPS 1 saniyeye bedel olacak ve bunun için de 25 tane kareye ihtiyacınız var. Yani 25 kare çarpı 10 saniyeden 250 saniyede çekim yapacaktır. Bunun hesabını yapmanız gerekiyor. Bunun haricinde burada önemli olan unsur, eğer gün batımı çekimi yapacaksanız size tavsiyem burayı 800'e 800 yapın ya da 1600'e 1600 yapın. Işığın durumuna göre. Ben şu anda burayı 800'e 800 yapacağım. İkisi aynı olacak. Beyaz dengesi, burada ışığın durumuna göre manuel bir beyaz dengesi atayın.
Göreceğiniz gibi yukarı çıktıkça sıcaklık artıyor ve aşağı indikçe de daha soğuk renklere sahip. Burada o anki duruma göre genelde gün batımı çekimlerinde başlayacağınız yer hava biraz aydınlık olmuş olacağı için 5000 ile 4500 gibi değerler olacaktır. Buraları manuel atayabilirsiniz. Buna size şunu kesinlikle atayın diye bir şey söyleyemiyorum ama manuel ayar burada yapmak mantıklı olacaktır. Eğer gün doğuşu çekmek istiyorsanız bu sefer yapmanız gereken ISO'yu 100'e alın ya da 200-400 aralığında, yani düşük ISO'larla başlayın. Çünkü hava aydınlanacak ve çok aydınlık bir görüntüye sahip olacaksınız. O yüzden ISO'yu mümkün olan en düşükten, ışığın yeteceği en düşükten başlamanız faydalı olacaktır. Yine beyaz dengesini bu sefer de hava karanlık olduğu için 3200-4000 gibi değerlerde başlamanız faydalı olacaktır. Yine bunun kesin size şuradan başlayın diyemiyorum. Çünkü o anda gökyüzünün rengi çok önemli. Ancak yine sabit bir beyaz dengesi olmasında fayda var. Bunun haricinde burada yapabileceğiniz gece timelapse'i çekiyorsanız gece timelapse'indeki en iyi ayarda yine 4K lineer alıyorum. Gece timelapse'i çekiyorsanız bu kendiniz manuel bir araç ışıkları çekimi yaratabilirsiniz. Gece nerede çekeceğim derseniz. Ya da kendiniz yıldızları manuel çekmek isteyebilirsiniz. Buradan süreyi ayarlıyorsunuz. Yine az önceki mantıkla kaç saniyelik video çekmek istiyorsanız. Perde. Işığın durumuna göre perdeyi, buradaki perde ne kadar açık kalırsa o kadar ışık girecektir. Ancak hareket bulanıklığı da o kadar yüksek olacaktır. Genelde burada 3 saniyede bir çekiyorsanız, 5 saniyede bir fotoğraf çekiyorsanız perdenin de 3-5 saniyede bir açık kalmasında fayda var. Buraya mesela 20 saniye alırsam göreceğiniz gibi interval'da otomatiğe geçti. Çünkü otomatik olarak ayarlayacak. Yine zamanlamayı 3 saniye seçerseniz buna bastıktan 3 saniye sonra kayda başlayacak ve ISO min ve ISO max bunları da yine 100 yapmanızda fayda var. Böylece bunları 100 yaparsanız çok karanlık olacak ve shutter'ı yukarı çekerek istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken 20 saniyede bir, yine interval'ı otomatik verecek ama 20 saniyede bir bu sefer fotoğraf alacağı için çok uzun süre kayıt yapmanız gerekebilir. Buraya 10 saniye aldınız diyelim. Bu sefer ışık yetmiyorsa burayı gelip 200, 300, 400 artık ışık nerede yetiyorsa o şekilde kayıt yapabilirsiniz. Yine bu timelapse'de dikkat etmeniz gereken diğer özellik, video mu çekeyim, fotoğraf mı çekeyim? Fotoğraf çekerseniz en kaliteli görüntüyü alacaksınız. Ancak fotoğraf çektiğiniz zaman yüzlerce fotoğraf dosyası oluşacak ve bunları Premiere Pro gibi bir montaj programında birleştirmeniz gerekecek. Bu sizin için bir hayli zor olabilir. O yüzden direkt video çekmeyi deneyebilirsiniz.
Fotoğraf moduna bakacak olursak burada da hiç karışıklığa gerek yok. Fotoğraf süper foto ve süper fotoda buradaki ayar süper foto olması gerekiyor. Ancak seçenekleriniz arasında eğer profesyonel olarak bu işi yapıyorsanız RAW çekip daha sonra bu fotoğraf dosyalarını kendiniz düzenleyebilirsiniz. HDR de fena değil ancak süper foto çekmenizi tavsiye ediyorum. Yine fotoğraf modunda timelapse'deki gibi burada interval özelliği var. Yani buradan da aslında bir timelapse çekebilirsiniz. Ancak buradaki timelapse olmayacaktır. Çünkü ışın durumuna göre renkleri değiştiriyor olacaktır. Ancak birden fazla fotoğraf çekmek istiyorsanız, yani bir saniyede bir fotoğraf çek ya da yarım saniyede bir fotoğraf çek, yani birden fazla fotoğraf çekmek istiyorsanız buradaki interval özelliğini kullanabilirsiniz. Ve başka da bir ayar değiştirmenize kesinlikle gerek yok. Basın çekin. Burst birden fazla fotoğraf çekmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Night Photo'yu da yine aynı mantıkta gece fotoğraf çekmek için kullanabilirsiniz. Output burada standart ya da RAW. RAW çekebilme şansınız var. Ve eğer gece fotoğrafı, gece timelapse'i çekiyorsanız kameranızın hiç hareket etmemesi gerekiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videonun bir faydası olmuştur. Lütfen videoya bir beğeni göndermeyi unutmayın. Aynı zamanda da kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.